doksan dokuz. Yasa. Matmazel Danglars'ın ve Matmazel D'Armilly'nin hayatlarını dönüştürecek kararı nasıl da sükunetle verdiklerine ve kaçışlarının nasıl kolayca gerçekleştiğine tanık olmuştuk. Bunun nedeni herkesin kendi derdine düşmüş olmasıydı. Alnından terler boşanırken, hileli iflas hayaletinin karşısında borçlarını devasa sütunlar halinde alt alta sıralayan bankacıyı bir kenara bırakıp, bir an için inen şiddetli darbenin altında ezildikten sonra her zamanki avutucusu Lucien Debry'yi görmeye giden Barones'i izleyeceğiz. Barones bu evliliğe Eugenie karakterindeki bir kızın vasiliğinden kurtulacağı için güveniyordu. Aile içi hiyerarşi bağını sürdüren üstü kapalı uzlaşmalarda Barones kızın üzerindeki gerçek annelik etkisini ancak sürekli bir bilgelik örneği olarak ve mükemmelliyetçi tavırlar sergilemek koşuluyla koruyabiliyordu. Madame Danglars, Eugenie'nin kıvrak zekasından ve Matmazel D'Armilly'nin verdiği tavsiyelerden korkuyordu. Kızının Debry'ye yönelttiği ve özel sekreterle aralarındaki aşk ve para ilişkisinin sırrını bildiğini belli eden küçümseyici bakışlarını fark etmişti. Oysa daha bilgece ve daha derinlemesine bir yorum Barones'e Eugenie'nin Debry'ye olan nefretinin onun babasının evinde bir pürüz ve bir skandal gerekçesi oluşturması değil, onu Diogenes'in insan demeyi kabul etmediği ve Platon'un iki ayaklı ve tüysüz hayvan olarak tanımladığı o iki ayaklılar kategorisine yerleştirmesinden kaynaklandığını kanıtlayacaktı. Ne yazık ki bu dünyada her insanın başkalarının bakış açılarını kavramasına engel olan bir bakış açısı vardır. Madame Danglars da Eugenie'nin evliliğinin gerçekleşmemesine üzülüyordu. Ama kendi bakış açısına göre bunun sebebi yerinde bir evlilik fırsatının kaçırılması ya da kızının mutluluğu değildi. Kendi özgürlüğüne kavuşamamış olmasıydı. Bunun üzerine söylediğimiz gibi tüm Paris gibi sözleşme törenine ve o sırada yaşanan skandala tanıklık ettikten sonra aceleyle kendi kulübüne çekilmişti ve orada birkaç dostuyla birlikte o anda dünyanın başkenti olarak anılan bu son derece dedikoducu şehrin üçte birinin diline düşmüş o olayla ilgili sohbet ediyordu. Madame Danglars, siyah elbise ve yüzünü örten peçeyle kapıcının kesinlikle evde olmadığını söylediği Debry'nin dairesine çıkan merdivenleri tırmanırken, Debray de bu korkunç skandaldan sonra bir aile dostu olarak Matmazel Danglars ve iki milyon frangıyla evlenmesinin bir görev olduğunu kanıtlamaya çalışan bir dostunun telkinlerini geri çeviriyordu.
Debray kendisini yenilmeyi kabul eden biri gibi savunuyordu çünkü bu düşünce sıklıkla kendi aklından da geçmişti. Üstelik Eugene'in bağımsız ve kibirli kişiliğini bildiği için ara sıra tamamen savunmaya yönelik bir tavır sergiliyor, bu birlikteliğin imkansız olduğunu söylüyor, yine de ahlakçıların deyişiyle en dürüst ve temiz yürekli insanın zihnini bile sürekli meşgul eden ve şeytanın haçın arkasında pusuya yatması gibi ruhunun derinliklerinde yatan o lanetli düşüncenin gururunu okşamasına izin veriyordu. Çay, oyun, görüldüğü gibi çok ciddi meselelerin ele alındığı ilginç sohbet derken saat gecenin biri olmuştu. Bu arada Lucien'in hizmetçisi tarafından içeri alınan Madame Danglars, peçeli yüzü ve çarpan yüreğiyle küçük yeşil salonda sabah kendisinin gönderdiği iki çiçek sepetinin arasında bekliyordu. Debray'nin kendi elleriyle özenle düzenlediği, kat kat dizdiği, budadığı bu çiçeklerin görüntüsü zavallı kadının onun yokluğunu bağışlamasını sağlıyordu. Boş yere beklemekten sıkılan Madame Danglars on ikiye yirmi kala arabasına binip evine döndü. Seçkin bir çevrenin kadınlarının talihi yaver gitmiş yosmalarla evlerine genellikle gece yarısından önce dönmek gibi ortak bir noktaları vardır. Barones konağa Eugene'in az önce çıkmak için aldığı tedbirleri aynen uygulayarak girdi. Sonra da bilindiği gibi Eugene'in odasına bitişik olan odasına giden merdiveni usulca, yüreği sıkışarak çıktı. Bazı söylentilerin yayılmasından çok korkuyor, en azından şimdilik zavallı durumuna düşmüş bu saygıdeğer kadın, kızının masumiyetine ve baba evine sadakatine tamamen inanıyordu. Odasına yaklaşırken Eugene'in kapısını dinledi. Ardından hiç ses gelmediğini anlayınca içeri girmeyi denedi ama kapı sürgülüydü. Madame Danglars bu akşam yaşadığı korkunç şokların ardından yatağına çekilip uyuduğunu düşündü. Odacı kadını çağırıp ona sorular sordu. Matmazel Eugenie, Matmazel D'Armilly ile birlikte odasına girdi. Sonra birlikte çay içtiler. Ardından da bana ihtiyaçları kalmadığını söylediler ve çekilmemi istediler, diye yanıtladı odacı kadın. Odacı kadın o zamandan beri kilerdeydi ve herkes gibi o da iki genç kızı odada sanıyordu. Bunun üzerine şüphenin gölgesini bile hissetmeyen Madame Danglars yattı. Bireyler konusunda huzurlu olsa da zihni olay anına geri döndü. Düşünceleri beyninde aydınlandığı ölçüde sözleşme sahnesinin boyutları büyüyor, bunun bir skandal değil, büyük bir rezalet, bir utanç değil, yerin dibine girmek olduğu netleşiyordu. Barones o anda ister istemez, geçenlerde eşinin ve oğlunun başına gelen büyük bir felaketle sarsılmış Mercedes'e acımasızca davrandığını hatırladı. Eugene de biz de mahvolduk, dedi içinden. Olayın yansıtılma tarzı bize kara çalacak. Çünkü bizimki gibi bir toplumda bazı gülünçlükler açık, kanayan tedavi edilemez yaralara benzer. Ne mutlu ki Tanrı Eugene'i beni sıklıkla titreten garip bir kişilikle yaratmış.
Ve minnettar bakışlarını gizemli Tanrı'nın yaşanacak olayları önceden hazırladığı ve bir hatayı, hatta bir günahı mutluluğa dönüştürdüğü gökyüzüne kaldırdı. Ardından zihnindeki boşlukları tıpkı bir uçurumun üzerindeki kuşun kanatlarını açarak yaptığı gibi açtı ve düşüncesi Cavalcanti üzerinde yoğunlaştı. Bu Andrea, sefilin, hırsızın, katilin biriydi. Yine de tam olmasa da bir ölçüde eğitim aldığını belli eden tavırları vardı. Andrea, sosyeteye değerli isimlerin desteğiyle büyük bir servetin sahibi olarak tanıtılmıştı. Bu labirentin içinden nasıl çıkmalıydı? Bu amansız halden kurtulmak için kime başvurmalıydı? Sevdiği ve bazen de kaybettiği bir adamdan yardım isteyen bir kadının ilk tepkisiyle Debri'ye koşmuştu. Debri ise ona ancak bir tavsiyede bulunabilirdi. Daha güçlü birine başvurması gerekiyordu. Bunun üzerine baronesin aklına Monsieur de Villefort geldi. Cavalcanti'yi tutuklatmak isteyen Monsieur de Villefort'tu. Ailesinin başına sanki hiç tanımadığı bir aileymiş gibi bu felaketin gelmesine acımasızca yol açan Monsieur de Villefort'tu. Ama hayır, iyice düşünülürse kraliyet savcısı acımasız bir adam değildi. O görevinin kölesi olan bir savcı, ahlaki yozlaşmaya neşter darbesini tereddütsüz bir elle aniden indiren dürüst ve ciddi bir dosttu. Villefort bir cellat değil, Danglars'ların onurunu, mahvolmuş bir genci tüm sosyeteye damatları olarak takdim etmenin utancından herkesin gözleri önünde kurtarmak isteyen bir cerrahtı. Danglars ailesinin dostu olan Monsieur de Villefort'un böyle davrandığına bakılırsa, kraliyet savcısının önceden bir şeyler bildiği ve Andrea'nın çevirdiği dolaplardan haberdar olduğu düşünülemezdi. Bu yüzden enine boyuna düşünüldüğünde Villefort'un tutumu baronese ortak çıkarlarını korumak amacını taşır gibi görünüyordu. Ama kraliyet savcısı o sarsılmaz kararlılığını bu noktada frenlemeliydi. Yarın onu görmeye gidecek ve ondan savcılık görevlerini aksatmasını değil ama en azından kendilerine hoşgörüyle yaklaşmasını isteyecekti. Barones geçmişe göndermelerde bulunacak, ortak anılarını tazeleyecek, bir suçun işlendiği ama mutlu geçen bir dönem adına ona yalvaracaktı. Monsieur de Villefort davayı uzatacak ya da en azından bunu yapması için başını diğer yana çevirmesi yeterliydi, Cavalcanti'nin kaçmasına göz yumacak ve davayı suçlunun gölgesinde, onu gıyaben yargılayarak sürdürecekti. Bunun üzerine sakince uykuya daldı. Ertesi sabah dokuzda uyandı ve odacı kadını çağırmadan, kim olursa olsun varlığını hissettirmeden dünkü gibi sade bir kıyafet giydi. Merdiveni indi, konaktan çıktı, Provence Caddesi'ne kadar yürüdü. Orada bir arabaya binip Monsieur de Villefort'un evine gitti.
Bu lanetli ev bir aydır bir veba salgınının başladığı haberi yayılmış bir karantinanın iç karartıcı görünümünü sergiliyordu. Odaların bir bölümü içeriden ve dışarıdan kapatılmıştı. Kapalı duran pencere kanatları sadece odaların havalandırılması için birkaç saniyeliğine açılıyor, o zaman pencerede ürkmüş bir uşağın başı görülüyor, ardından pencere mezarın üzerine düşen bir mezar taşı gibi kapanıyordu. O sırada komşular alçak sesle, "Bugün Sayın Kraliyet Savcısının evinden bir tabut daha çıktığını görecek miyiz?" diye fısıldaşıyorlardı. Bu hüzünlü evin görüntüsü karşısında ürperen Madame Danglars arabadan indi. Neredeyse tutmayan dizleriyle güç bela yaklaştığı kapıyı çaldı. Kasvetli çınlaması evdeki genel yaz havasına eşlik eder gibi yankılanan zil, üçüncü kez çaldığında bir kapıcı kapıyı sadece sözlerin geçebileceği bir aralık bırakarak açtı. Kapıcı karşısında zarif giyinmiş, sosyeteye mensup bir kadın olduğunu görmesine rağmen kapıyı hafif aralık tutmaya devam etti. "Kapıyı açsanıza," dedi barones. "Öncelikle kim olduğunuzu bilmem gerek madam," dedi kapıcı. "Kim miyim? Beni çok iyi tanıyorsunuz." "Artık kimseyi tanımıyorum madam." "Siz delirmişsiniz dostum," diye haykırdı barones. "Kim geldi diyeyim?" "Ah, bu kadarı da fazla." "Madam, beni bağışlayın. Ben bir emri yerine getiriyorum. Adınız nedir?" "Barones Danglars, beni daha önce en az yirmi kere gördünüz." "Bu mümkündür madam. Şimdi isteğiniz nedir?" "Ah, ne tuhafsınız. Çalışanlarınızın densizliklerini Monsieur de Villefort'a bildireceğim." "Madam, bu densizlik değil, bir önlemdir. Bu eve sadece Monsieur de Vigny'nin onayladığı ya da sadece Sayın Kraliyet Savcısıyla konuşmak isteyenler girebiliyor." "Tamam işte, zaten benim de Sayın Kraliyet Savcısıyla görüşmem gerekiyor." "Acil bir durum mu?" "Arabama geri dönmediğime göre bunu anlamış olmalısınız. Ama bu kadarı yeter. İşte kartım, efendinize götürün." "Madam dönmemi bekleyecek mi?" "Evet, hadi gidin." Kapıcı, Madame Danglars'ı sokakta bırakarak kapıyı kapadı. Doğrusu bu ya, Barones çok fazla beklemedi. Birkaç saniye sonra kapı geçmesi için yeterli olacak kadar açılınca içeri girdi. Avluya geldiklerinde gözünü kapıdan ayırmayan kapıcı cebinden bir düdük çıkarıp üfledi. Monsieur de Villefort'un oda uşağı sekide belirdi. "Madam bu dürüst adamı bağışlayacaktır," dedi baronesin yanına geldiğinde. "Ama emirler çok kesin ve Monsieur de Villefort beni kendisinin herkes gibi karşılandığını madama söylemekle görevlendirdi."
Avluda ayrıca aynı önlemler uyarınca içeri alınan erzak tedarikçisinin getirdiği yiyecekler inceleniyordu. Sekiye çıkan barones, adeta kendi kendilerinin halkasını genişleten bu hüzünlü ortamdan derinden etkilendiğini hissediyordu. Kendisine rehberlik eden oda uşağı gözünü odadan ayırmıyordu. Nihayet savcının çalışma odasına girdi. Madame Danglars'ın zihni kendisini buraya getiren gerekçeyle ne kadar meşgul olursa olsun, bu uşak takımı tarafından karşılanması ona o derece saygısızca gelmişti ki sitem etmeye başladı. Ama Villefort'un kederle ağırlaşmış başını kaldırıp ona hüzünlü bir gülümsemeyle bakması üzerine sitemleri dudaklarında kala kaldı. "Hizmetkarlarımı böyle tedbirli davranmalarından dolayı suçlayamayacağım için özür dilerim. Onlardan sürekli olarak şüphelenildiği için onlar da şüpheci oldular." Madame Danglars herkesin savcının evinde estiği o dehşetten söz ettiğini duymuştu. Ama kendi gözleriyle tanık olmasa bu dehşet duygusunun bu noktaya vardığına asla inanmayacaktı. "Demek siz de büyük bir bahtsızlık yaşıyorsunuz." "Evet, madam." "Peki benim için üzülüyor musunuz?" "İçtenlikle madam." "Peki beni buraya neyin getirdiğini biliyor musunuz?" "Bana yaşadığınız bahtsızlıktan söz etmeye geldiniz, öyle değil mi?" "Evet monsieur, korkunç bir felaket." "Yani bir aksilik demek istiyorsunuz." "Aksilik mi?" diye haykırdı barones. "Ne yazık ki öyle madam," diye karşılık verdi kraliyet savcısı o sarsılmaz sükunetiyle. "Sadece telafisi olmayan şeyleri felaket olarak adlandıracak bir noktaya geldim." "Yani monsieur, olayın unutulacağını mı düşünüyorsunuz?" "Her şey unutulur madam," dedi Villefort. "Kızınız bugün olmasa yarın ya da bir hafta sonra evlenir. Matmazel Eugenie'nin geleceğine gelince bunun sizi ilgilendirdiğini pek sanmıyorum." Madame Danglars bu neredeyse alaycı sükunetinden dolayı Villefort'a şaşkınlıkla baktı. "Bir dostun evine mi geldim?" diye sordu kederli bir saygınlığı yansıtan bir ses tonuyla. "Öyle olduğunu biliyorsunuz madam," diye yanıtladı verdiği bu güvence nedeniyle yanakları hafifçe kızaran Villefort. Gerçekten de bu güvence şu anda baronesi ve savcıyı ilgilendiren meseleden ziyade geçmişteki olayları ima ediyordu. "Tamam o zaman," dedi barones. "Sevgili Villefort, bana daha şefkatli davranın. Benimle bir savcı değil, dost olarak konuşun ve kendimi büyük bir bahtsızlığa uğramış gibi hissettiğimden bana neşeli olmam gerektiğini söylemeyin." Villefort başını öne eğdi. Üç aydır felaketlerden söz edildiğini duyduğum zaman hemen kendi yaşadığım felaketleri düşünmeyi alışkanlık edindim ve benzerliklerin bu bencilce düşüncesi zihnimde ben istemeden yaşanıyor. İşte bu yüzden benim felaketlerimle karşılaştırdığımda sizinki bana bir aksilikmiş gibi görünüyor. İşte bu yüzden benim lanetli konumumun yanında sizinki bana imrenilecek bir konummuş gibi geliyor. Ama canınızı sıkan bu sözleri bir kenara bırakalım. Siz ne diyordunuz madam?
Dostum, sizden o sahtekarın davasının hangi aşamada olduğunu öğrenmek için geldim. Sahtekar, diye tekrarladı Villefort. Madam, olayları değerlendirirken bazı şeyleri çok hafife alıyor, bazı şeyleri de çok abartıyorsunuz. Demek Monsieur Andrea Cavalcanti ya da daha doğrusu Monsieur Benedetto size göre bir sahtekar. Yanılıyorsunuz madam. Monsieur Benedetto kelimenin tam anlamıyla bir katil. Monsieur, bu düzeltmenizin doğruluğunu inkar etmiyorum ama o bahtsızın üzerine ne kadar çok giderseniz ailemize o kadar çok darbe indirmiş olacaksınız. Hadi onu bir an için unutun. Peşine jandarmayı takmak yerine kaçmasına izin verin. Çok geç kaldınız madam. Emir verildi. Ama ya onu yakalarlarsa, onun yakalanacağına inanıyor musunuz? Bunu umuyorum. Onu yakalarlarsa, dinleyin, hapishanelerin mahkumlarla dolup taştığını biliyorum. O zaman hapiste kalmasına izin verin. Kraliyet savcısı başını olumsuz anlamda iki yana salladı. En azından kızım evleninceye kadar, diye ekledi barones. Mümkün değil madam, adaletin kuralları vardır. Benim için de mi? Diye sordu barones yarı gülümseyen yarı ciddi bir ifadeyle. Herkes için, diye yanıtladı Villefort. Hatta başkaları gibi benim için de. Ah, diye haykırdı barones, düşüncesinin bu haykırışla açığa çıkmasından sonra sözcüklere gerek duymadan. Villefort ona düşüncelerini okuyan bakışlar yöneltti. Evet, ne söylemek istediğinizi anlıyorum, dedi. Üç aydır evimi yasa boğan ölümler, Valentine'ın mucize eseri kurtulduğu ölüm gibi herkesin dilinde olan o korkunç söylentileri ima ediyorsunuz. Böyle bir şeyi hiç düşünmemiştim, dedi Madame Danglars heyecanla. Evet madam, bunları düşünüyordunuz ve haksız da sayılmazsınız. Çünkü bunları düşünmeden edemezsiniz. Ve alçak sesle kendi kendinize, cinayet davası yürüten sen, cevap versene, neden etrafınızda cezasız kalan bunca cinayet var, diyordunuz. Baronesin benzi soldu. Evet, itiraf ediyorum, dedi. Size bunun yanıtını vereceğim. Villefort koltuğunu Madame Danglars'ın sandalyesine yaklaştırdı. Ardından iki elini masasına dayayarak her zamankinden boğuk bir tonda "Cezalandırılmayan suçlar vardır," dedi. Çünkü suçlular bulunmaz. Çünkü masum bir başı bir suçlunun başıymış gibi giyotine göndermekten endişelenilir ama suçlu bulunduğunda... Villefort elini çalışma masasının karşısındaki haça doğru uzattı. Suçlu bulunduğunda, diye tekrarladı. Yüce İsa adına kim olursa olsun ölecektir. Şimdi madam, ettiğim ve tutacağım yeminden sonra benden bu sefile acımamı istemeye cesaret edebilecek misiniz?
Peki ama Monsieur, söylendiği gibi suçlu olduğuna emin misiniz? Bakın, işte dosyası. Benedetto. Önce on altı yaşında sahtekarlıktan beş yıl kürek mahkumiyeti almış. Gördüğünüz gibi delikanlı gelecek vaat ediyormuş. Sonra kaçmış, sonra cinayet işlemiş. Peki bu bahtsız kimin nesiymiş? Bu bilinmiyor. Bir serseri, bir Korsikalı. Kimse kim olduğunu bilmiyor mu? Kimse. Ebeveynlerinin kim olduğu bilinmiyor. Peki Lucca'dan gelen o adam kim? Kendisi gibi bir dolandırıcı, belki de suç ortağı. Barones ellerini birleştirdi. Villefort, dedi çok tatlı ve çok okşayıcı bir tonda. Tanrı aşkına madam, diye yanıtladı kraliyet savcısı, bir ölçüde duygusuzluğu da barındıran sert bir tonda. Tanrı aşkına, benden bir suçluya merhamet etmemi asla istemeyin. Ben kimim? Yasayım. Yasanın kaderi görmek için gözleri var mıdır? Yasanın sizin tatlı sesinizi duyacak kulakları var mıdır? Yasanın hassas düşüncelerinizi yaşama geçirecek bir hafızası var mıdır? Hayır madam. Yasa emreder ve emrettiğinde darbesini indirir. Bana bir yasa değil, yaşayan bir varlık, bir ceza hukuku kitabı değil, bir insan olduğumu söyleyeceksiniz. Bana bakın madam, çevreme bakın. İnsanlar bana kardeşleriymişim gibi davrandılar mı? Beni sevdiler mi? Beni gözettiler mi? Beni hoş gördüler mi? Kimse Monsieur de Villefort'a merhamet edilmesini istedi mi? Ve Monsieur de Villefort'un bağışladığı bu kişiye söylendi mi? Hayır, hayır, hayır. Herkes peş peşe darbe indirdi. Bir kadın, büyüleyici bir kadın olarak bana yüzümün kızarmasının gerektiğini hatırlatan o çekici ve anlamlı gözlerle konuşmakta ısrar ediyorsunuz. Tamam, kabul. Evet, bildiğiniz ve belki daha da başka bir şey için yüzümün kızarması gerekiyor. Ama başıma gelen hem de başkalarının yaşadıklarından çok daha ağır olan felaketlerden bu yana açığını bulmak için herkesin üstüne gittim ve o açığı daima buldum. Üstelik insani zaafın ve ahlak bozukluğunun bu damgasını mutlulukla, sevinçle buldum. Çünkü suçunu kanıtladığım her insan, cezalandırdığım her suçlu bana iğrenç bir istisna olmadığımı kanıtlayan canlı ve yeni bir kanıt gibi görünüyordu. Ne yazık, ne yazık. Herkes kötüdür madam. Bunu kanıtlayalım ve onların başına darbeyi indirelim. Villefort bu son sözleri konuşmasına amansız bir anlam yükleyen korkunç bir öfkeyle söylemişti. Ama, dedi son bir çaba daha harcamaya çalışan Madame Danglars, bu genç adamın yetim, herkes tarafından terk edilmiş bir serseri olduğundan bahsediyorsunuz. Yazık ki öyle, yazık ki öyle ya da daha doğrusu iyi ki öyle. Böylece Tanrı onun ardından kimsenin ağlamamasını sağladı. Ama bu zayıfın üzerine yüklenmek anlamına geliyor Monsieur. Cinayet işleyen bir zayıfın. Onun onursuzluğunun lekesi evime sıçrayacak. Ölüm benim evime sıçramadı mı? Ah Monsieur, başkalarına karşı çok acımasızsınız. O halde ben de size karşı acımasız davranacağımı söylüyorum.
"Olsun," dedi kolunu tehditkar bir ifadeyle yukarı kaldıran Villefort. "O halde bu bahtsız yakalanırsa en azından duruşmalarını erteleyin. Böylece olayların unutulması için önümüzde altı ay olacak." "Kesinlikle hayır," dedi Villefort. "Daha beş günüm var. Ön soruşturma tamamlandı. Beş gün bana fazlasıyla yeter. Benim de unutmaya ihtiyacım olduğunu anlamıyorsunuz madam. Evet, çalıştığımda, gece gündüz çalıştığımda kendimi unuttuğum anlar oluyor ve kendimi unuttuğumda adeta ölüler gibi mutlu oluyorum. Yine de bu ruh hali acı çekmekten daha iyidir." "Monsieur, kaçmış işte, bırakın kaçsın. Eylemsizlik merhamet etmenin en kolay yoludur." "Ama size artık çok geç olduğunu söylüyorum. Gün doğarken telgraflar çalmaya başladı ve şu saatte..." "Monsieur," dedi içeri giren hizmetkar. "Bir süvari İçişleri Bakanlığı'ndan bu mektubu getirdi." Villefort aldığı mektubu aceleyle açtı. Madame Danglars dehşetle ürperdi. Villefort sevinçle titredi. "Yakalanmış!" diye haykırdı Villefort. "Onu Compiègne'de yakalamışlar. Bu iş bitti." Rengi solan Madame Danglars soğuk bir tavırla ayağa kalktı. "Elveda monsieur," dedi. "Elveda madam," diye karşılık verdi. Baronese neredeyse neşeli bir ifadeyle kapıya kadar eşlik eden kraliyet savcısı. Ardından çalışma masasına döndü. "Tamam," dedi elinin tersiyle mektubun üzerine vurarak. "Bir sahtekarlık, üç hırsızlık, üç kundaklama davam vardı. Tek eksiğim bir cinayet davasıydı. İşte o da geldi. Duruşmalar çok keyifli geçecek."